Sevgili balıklar ve bilhassa da sevgili yükselen balıklar. Efendim Ocak iki bin yirmi beş yayınına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ocak iki bin yirmi beşi masaya yatırıyoruz. Yılın ilk yayını. Evet sevgili yükselen balıklar, değil mi efendim? Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen balıksanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet yükselen balıklar, on dokuz Ocak'a kadar Güneş Oğlak Burcu'nda olacak ve kendisine Merkür de eşlik ediyor. Hem Güneş hem Merkür on dokuzuna kadar Oğlak'ta, dolayısıyla on birinci evinizde hayaller ve hedefler evi, kariyerin getirileri, sosyal çevre ilişkileri, parti, dernek, vakıf, siyasi işler. Böyle bir alanda hem Güneş hem Merkür ne diyor bize? Demek ki on dokuzuna kadar böyle bir yeni planlar var, yeni hayaller var, hedefler var, kariyerde, iş ortamında bir dikkat çekmeler var. Böyle ne bileyim, böyle iletişiminizle, planlarınızla, belki kariyer girişimlerinizle, hani kariyer çevrelerindeki, kariyer çevrelerinde belki performansınızla dikkat çekiyorsunuz. Yani bu anlamda on dokuzuna kadar önemli bir kariyer vurgusu var. Tabii ki orası sosyal çevre ilişkileri güzel. Arkadaşlarla bir araya gelmeler, kaynaşmalar, sosyal aktiviteler. E orası parti, dernek, vakıf işleri. Hani varsa böyle bir gündemleriniz faal başlarsınız yıla. Öyle söyleyeyim size. Gayet güzel bir geçiş. Gelelim bu ayki dolunaya. Bu ayki dolunay bir yengeç dolunayı. on dört Ocak'ta ve yirmi üç derece Yengeç Burcu'nda. Şimdi Yengeç Burcu sizin doğum haritanızda beşinci eviniz. Demek ki dolunay da beşinci evinizde gerçekleşiyor. Demek ki on dört Ocak civarı bu Yengeç Dolunay'ında beşinci ev konuları ile ilgili bir şeyler ön plana çıkacak. Bu dolunayın bir özelliği var. Bu dolunay Marsiyen bir dolunay. Bu ne demek biliyor musunuz? Ay Mars kavuşumu var demek. Şimdi Marsiyen dolunayda bir mücadele vardır. İşin içinde Mars varsa her zaman mücadele vardır. Şimdi burayı biraz algılamaya çalışalım. Evet efendim, ne dedik? on dört Ocak'ta dolunay. Yengeç'te beşinci evinizde yirmi üç derecede. beşinci evin ilk konusu ne? Aşk. Demek ki bu ay on dördü civarı aşk hayatınızla ilgili bir şey netleşiyor.
Ne bileyim, bu ilişki nereye gidiyor'nun cevabı netleşiyor. Şahane bir ilişki ise çok korkmayın ama sıkıntılı gidiyorsa dikkat tabii ki. Yani bu bazen bir ilişkinin sonlanması da demek olabilir yani, onu söyleyeyim size. Ha veya birine aşık olursunuz dolunay zaman. Biri hayatınıza girer ya da ilişkiyle ilgili bir sorun netleşebilir. Yani bütün bunlarla ilgili çalışabilir. Anlatabiliyor muyum? Evet, beşinci ev çocuklar evi. Belki bu ay hamilelik haberi gelecek. Belki bu ay çocuğunuzun hayatında bir şey netleşecek. Belki çocuğunuzla bir gündeminiz olacak. Ha yeni hamileler dikkat edin. Hani Marsiyen bir dolunay hani bir düşük riski taşır. Dikkat edin lütfen. Ve tabii ki beşinci ev yetenekler evimizdir. Hani varsa bir yeteneğiniz, aa güzel resim yaparım, şarkı okurum, tasarım yaparım, ne bileyim çömlek yaparım. Yaratıcılık anlamında güzel bir destek. Ve tabii ki yatırımlar evi, belki de bazılarınızın bir yatırımı olacak. Bununla ilgili bir karar alacaksınız. Şimdi doğum haritanızda I C dediğimiz haritanızın dip noktası beşinci evinizden geçiyorsa, dolunay derecesinin oradan, yani yirmi üç derece civarından artı eksi beş derece. O zaman dolunay I C noktanız üstünde demektir. Biliyorsunuz haritamızda, doğum haritamızda I C ya üçten ya dörtten ya beşten geçer. Şimdi beşinci evinizde yengeçte I C'nin oradaysa dolunay ailevi bir şeyler netleşebilir. Ailevi bir konu ön plana çıkabilir. Bazılarınızda da taşınma, yer değişikliği, mülk gibi konular olabilir. Evet, şimdi Marsiyen bir dolunay dedik, bir mücadele var dedik. Yani tabii ki biraz aşk hayatınıza bir dikkat edin bakalım. Anlatabiliyor muyum? Yani o konuda bir uyardım sizi. Çocuklara dikkat. Hani belki onlarda da bir sıkıntı olabilir. Evet, on dokuz Ocak itibariyle Güneş Kova burcuna girecek. Şimdi Kova burcu doğum haritanızda hangi eviniz? Siz bir yükselen balıksınız. Birinci ev balık, ikinci ev koç, üçüncü ev boğa. Değil mi? Astrolojik sırayla gider. on ikinci evinize Kova geliyor. Ve o alana Güneş giriyor. on dokuzu itibariyle bir kere enerji düşüklüğü demek bu. Hakikaten böyle bir aman içimden gelmiyor modu ya da işte böyle bir tabii ki enerji düşüklüğünden mütevellit olabilecek sağlık sorunları. Sağlığınıza dikkat edin. Sağlığınızın hassaslaşacağı bir döneme giriyorsunuz. O on ikinci ev hastaneleri de anlatır, sağlık konularını anlatır. Ha tabii ki bilinçaltımız ve zaten Güneş on ikiye girdiği andan itibaren bir içe dönme başlar. Bilinçaltıyla baş başa kalırız. Tabii ki bu baş başa kalma hallerini iyi yönetmek gerekiyor. Dikkat edin. Yani çok da kendi kendinizi yiyip bitirmeyin. O on ikinci evde biraz gözlemci oluruz. Yani artık olaylara müdahil olmak istemeyiz, olamayız, olmayız.
Daha çok böyle olup bitene kafa yormaya başlarız. Tabii ki on ikinci ev geçişleri, orası gizli düşmanlıklar, acaba laf söz mü var, dedikodu mu var, arkanızdan dönen işler olabilir. Yani o anlamda biraz zorlayıcı bir etkisi olabilir tabii ki. Ee, ama bu aslında bir şeyleri gözlemleme ve karar alma arifesi döngüsüdür. Ha bu döngü tabii ki bayağı sürecek, yani Şubat'ın son haftasına kadar. Bakın dilim sürçmedi. Şubat'ın son haftasına kadar, onu da bilin. Evet, gelelim efendim Mars Retrosu'na. Biliyorsunuz iki bin yirmi dördü bitirirken yedi Aralık'ta Mars Retrosu başlamıştı. Şimdi yedi Aralık iki bin yirmi dört, yirmi dört Şubat iki bin yirmi beş aralığında Mars Retrosu var. Mars önce Aslan Burcu'nda geriledi. Şimdi bu ayda Ocak ayında da Yengeç'te gerileyecek. Tam olarak altı Ocak itibariyle Mars Yengeç Burcu'nda sizin beşinci evinizde gerilemeye başlayacak. Ve aslında bu bayağı yirmi dört Şubat'a kadar da devam edecek. Şimdi Mars beşinci evinizde geriliyor olduğuna göre aslında beni dikkatli dinleyenler az önce beşinci ev konularını biliyorsunuz demektir artık. beşinci ev aşk. Yani aşkta bir zorlanma var bu ay. Dikkat edin. Tabii ki o beşinci evde aşk hayatınızda sınavlar olabilir. Birdenbire ilişkinizde motivasyon kayıpları olabilir, birbirinizi anlayamama olabilir, geçmiş konular açılabilir, o geçmiş konulardan gerilimler oluşabilir, ayrılalımlar olabilir, sonlanmalar olabilir. Ha belki de geçmişten biri gelmek isteyebilir. <laughs> Çok saçma olur yani, Mars Retrosu var, hiç tavsiye etmem. Ha böyle bu döngüde bir ilişkiye de başlanmaz aslında, onu da söyleyeyim. Yani dolayısıyla aslında bu az önce bahsettiğim dolunay meselesinde aşk açısından çok da memnun değilim. Onu da bir tekrar söyleyeyim. Evet, orası çocuklar evi. Sakın çocuklarınızda gerilmeyin. Onların sağlığına dikkat edin. Belki onlarla ilgili bir mücadele olabilir. Hamileler dikkat edin. Ve tabii ki beşinci ev, e, ya yeteneklerimiz. Şimdi yetenekler deyince akla mesela sportif yetenekler de gelir. Mesela sporla uğraşan biriyseniz dikkat edin. Tam sakarlıklar dönemidir. Hani <laughs> iyi ısının. Böyle duyuyorum bazen yani insanlar işte koşarken bir yerini incitiyor, aletli pilateste bir yerini incitiyor, her şey olabilir. Yani dikkat edin, anlatabiliyor muyum? Şimdi bakın tabii ki benim burada sevgili yükselen balık, hani sizin özelinizde Mars Retrosu ile ilgili bazı bilgiler veriyorum. Bunun çok daha fazla detayı var. Bir kere genel etkileri var ve bundan muaf değilsiniz. Benim bununla ilgili bir yayınım zaten mevcut. O yayını bu yayının sonuna ekliyorum. İzleyin, izlettirin dermiş. <laughs> İzleyin efendim. Ee, iki bin yirmi beş işte Ocak yayını. iki bin yirmi beşi izlediniz mi?
Hani bütün bir yıla baktığımızda genel olarak nasıl bir motivasyonu var bu yılın? İzlediniz mi? Halen izlemediyseniz o yayını bu yayının sonuna koyuyorum. Ya Eylül'den beri yayında aslında. Ha önümüzdeki dönem Venüs Retrosu var. Uranüs İkizler döngüsü başlayacak. Tabii ki Jüpiter Yengece girecek falan. Birçok hadiseyi konuşacağız. Bunlarla ilgili yayınlar çekeceğim. Siz yeter ki takipte kalın. Siz yeter ki bana burada moral verin. Ben her zaman sizler için en iyisini ortaya koymak istiyorum. Bu hobimi benimle paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımla.